Cızır bızır dev bir sarma.
Armağan Bey. Armağan Bey'i görüyor musunuz Armağan Bey?
<laughs> Bölümün ismini lütfen yaprak kapama olarak değiştirmeyelim. <laughs> Bir değil, iki değil, üç değil, dört, yarım kilo soğan. Allah'tan Armağan Bey yok oyunda arkadaşlar. O yüzden biz çaktırmadan <laughs> tembel yemeklerinde bugün bir iddialaşma var arkadaşlar. Üç tane konu vardı. Mantı yapamazsın, zeytinyağlı yaprak saramazsın ve içli köfte yapamazsın demişti Armağan Çağlayan. Ben bugün zeytinyağlı yaprak sarma yapıyorum. Hem de tembel usulü. Siz deyin ki yaprak kapama, ben diyeyim ki yaprak sarma. Bir Türk klasiği zeytinyağlı için her şey yapmaya değer. Bakalım on dakikada yaprak sarma yapabiliyor muyuz? Tembel yemeklerinde bir imkansızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Zeytinyağlı yaprak sarma yapıyoruz. Ama nasıl yap?
Aa, on dakikada.
on dakika. Bir şey söyleyeceğim. Süre meselesini ben çözdüm. Seyirciyle anlaştım ben. Seyirci diyor ki
Anlaşmanıza gerek yok. Arka tarafta on dakika yazıyor.
o eski birinci bölümden <laughs> kalma bir yazı, lütfen güncelleyelim kendimizi arkadaşlar.
Ne diyorsa be? Savaş Bey, sizin işiniz on dakikada yemek yapmak. Siz öyle anlaşmadınız mı bizimle?
Ama bir şey söyleyeceğim. Seyirciden gelen yoğun istek üzerine artık süreyle ilgili bir sıkıntımız yok. Seyirci beni daha çok görmek istiyor. <laughs> Özgüvene bak, havalanmış bu. Hayır hayır arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Armağan'la iddiaya girdik. Gerçekten. Yaparsın yapamazsın. Zeytinyağlı yaprak sarma. Sonuçta biliyorum o çok seviyor. Sadece o çok sevmiyor. Türk halkı çok seviyor. Herkes bayılıyor zeytinyağlı yaprak sarmaya. Hele de bu yaz vaktinde gayet de güzel gidiyor. Serin serin şöyle güzel güzel. Evet, aslında bu bizim formatımıza çok da uygun bir yemek değil. Ama gelen bütün istekler ve Armağan'ın benimle girmiş olduğu iddia üzerine bu işi yapar mısın yapamaz mısın? Ben de bu riski aldım ve oturdum zeytinyağlı yaprak sarma yaptım. Yapacak mıyız bakalım?
Armağan Bey'i yeneceksiniz yani.
Yok, öyle bir niyetim yok ya Armağan Bey. Yani yenmek yenilmemek <laughs> konusuna girmeyelim. Hiç boşu boşuna burada kariyerimin başında işimi riske etmeyeyim. Armağan hep beni yener. <laughs> Yener o hep beni. <laughs> Şimdi zeytinyağlı yaprak sarma ben başladım çünkü ilerlemem lazım arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, zaman alan, el oyalayan, bizim Türk mutfağının, Türk klasiğinin vazgeçilmez, hele de annelerimiz ya. Şimdi annemin zeytinyağlı yaprak sarmasıyla bu bir olmaz. Ama işte tembelsek, evde de canımız çektiysek, e şu anda kimseyi yaptıramıyorsak ne yapıyoruz? Tembel tariflerden hemencik tembel yemeklerinden bakıyoruz nasıl bu iş oluyor. Zeytinyağlı yaprak sarmasının tabii ki olmazsa olmazı soğan, soğan, soğan. Bir değil, iki değil, üç değil, dört, yarım kilo soğan.
Bir tane daha verelim o zaman soğan.
Hayır hayır vermeyin, soğana ihtiyacım yok. Öyle siz denemek için yaptım.
O bol soğanlı yenir.
<laughs> Şaka şaka.
Yok mu alacağım? <laughs> Şaka yapıyorum, evet. <laughs> Zeytinyağlı yaprak sarmasının tabii ki olmazsa olmazı soğan. Bolca soğan. Soğanları şöyle incecik incecik küçük küçük yemeklik doğruyoruz arkadaşlar. Bunları kavurma işlemiyle başlayacağız. Soğanın böyle hafif e, kendi şekerini vermesi, e, canını birazcık öldürmek denir. Öldürmek gerekiyor tencerede. Daha sonra da içine girecek baharatlarla aslında hem de tembel yemeklerinde gerçekten böyle çok lezzetli, ha bu tamamdır dedirtecek size bir zeytinyağlı iç malzemesi tarifi anlatıyorum. Farz edin ki siz bu yöntemi kullanmadınız zeytinyağlı yaprak sarma için. Klasik sarmacılardansınız ama iç içiyle ilgili sıkıntı yaşıyordunuz. Burada güzel, şahane bir iç malzemesi tarifi, reçetesi veriyorum. Şimdi dolu dolu dediğim gibi böyle bir soğana ihtiyacımız var. Burada bir buçuk su bardağı pirinç kullanacağım ben. Bunun için dört tane orta boydan daha ufak bir soğan var. Onu kullanıyorum.
Gözler yanmaya başladı.
Yakın <laughs> gözler diyorsun. Ya Adnan ya. Canım Adnan ya. Hemen ben yakındayım. Gözler yandı dedim. Adam gözlerime yakın geliyor. <laughs> Evet. E, buranın da en güzel. Bu gözyaşı birazcık yemekte olmalı. Dramayı birazcık arttırmamız lazım ki lezzet de artsın. Evet, soğanları güzelce doğradık. Zaten yemeğin can alıcı, en de uzun <laughs> noktası soğan doğramaktı.
Dört dakikada soğan doğruyoruz.
Abartmayalım arkadaşlar. Orada bir, bir şey bir e, çaktırmadan herhalde bir süreye bir müdahale oldu. dört dakikanın iki dakikası gözlerimin yaşarmasıydı. Bu arada süreyle ilgili çok umum yok. Zaten Armağan da bu aralar kendisi meşgul. E, programa da bağlanmıyor. Çaktırmayın arkadaşlar. Ben bu süreleri uzatıp kanalı ele geçirme gibi bir planım var. Kendisi şahane bir gösteriye başladı. Gösteriden gösteriye koşuyor. Size anlatacaklarım var. Siz de eğer görmediyseniz mutlaka bence bir bakın. Ben gittim, acayip keyifli, acayip eğlenceli bir gösteri. Şimdi ocağın altını yaktık. Evet, soğanları kavurmakla başlayalım. Zeytinyağlının olmazsa olmazı zeytinyağı. Arkadaşlar burada bütçe vesaire, lütfen bu konulara girmeyelim. Metin, özellikle senin bu zeytinyağı takıntısı ve fiyatı ile ilgili olan takıntını es geçelim. Yaklaşık bir çay bardağı kadar, hatta görüyorsunuz şişenin <laughs> ağzını açtım, <laughs> bola döke döküyorum.
Bol zeytinyağı, bol bol bana.
Evet, zeytinyağı dediğin etten tasarruf, zeytinyağından biraz bütçe, zeytinyağından bütçe. Evet, yaklaşık bir çay bardağı kadar zeytinyağı koydum ve soğanları hemen içine alıyorum. Zeytinyağının içine dağ gibi soğanımızı aldık. Bunlar hafif hafif kavrulmaya başlıyor. Bu sırada ben bir ellerimi yıkayayım. Şu soğanlardan bir kurtulayım. Bu arada pirinçleri de yıkamak gerekiyor arkadaşlar. Pirinçleri de bir yıkayayım. Daha sonra hemen devam ediyoruz. O kestiğimiz, doğradığımız dağ gibi soğan tabii ki kavura kavura birazcık hemen hemen yarı yarıya hatta artık hacmini çekti. Soğanlar böyle güzelce kavruldu. Renkleri de dönmeye başladı. Şimdi artık işin lezzet verenleri, baharatları ve pirinci eklemeye geldi. Burada şimdi koyacağım malzeme arkadaşlar bir çeyrek altın. Eğer ki bu dolmanın içine altın koyarsınız inanın çok lezzetli olur. Tabii ki şaka yapıyorum. Dolmalık fıstık. Ha Savaş, ekonomiyi niye bizi bu geçtin? Armağan şimdi söylenecek oradan ne oldu bunlar filan filan.
Fıstıksız dolma olmaz.
<laughs> Fıstık. Klasikçilerin sesini duyuyorum. Ben de gerçek klasik bir iç nasıl olur onun tarifini veriyorum. Bu sizin tamamen bütçenize, artı zevkinize, bazı, bazı kesimde istemiyor. Ben fıstık sevmiyorum diyor dolmanın içinde. Ee, burada yaklaşık bir yemek kaşığı kadar fıstık var. Bu da yaklaşık işte şu anın parasıyla yaklaşık on sekiz yirmi lira. İdare eder, fena değil yani. Çok da fazla zorlamadık yani. Bola döke koymadım. Şöyle birazcık aromasını versin. Zeytinyağlıya geçsin. Bir de yerken böyle güzel dişimize gelsin. Onun için bizim işimizi görür bu kadar miktar. Fıstıklar hafif yağın içinde kendi yağını verip aromasını verdikten sonra yıkadığım bir buçuk su bardağı pirinci ekliyorum. Büyüklerimiz hep der ya, pirinçle soğan oranı hemen hemen birebir, hatta soğan bir tık üstü bir buçuk katı olmalıdır. Yani koyduğumuz pirinç oranından daha fazla soğan olmalıdır. Gerçek lezzet de oradan geliyor. Soğan çünkü böyle o kendi şekeriyle, aromasıyla filan bir de uzun süre pişiriyoruz. Bir de o yaprakla beraber birleşince şahane bir lezzet oluyor. Hafif böyle pirinçler de kavrulunca artık bütün baharatları içine ekleyip suyunu verip iç malzemeyi kenara bırakma zamanı geldi. Burada yine bir yemek kaşığı kadar kuş üzümü var. Bu yine sizin keyfe keder. İsterseniz koymayabilirsiniz. Zeytinyağlı yap, sarmanın ve dolmaların bu içi aynı şekilde dolma içinde kullanabilirsiniz. Vazgeçilmezi kuru nane. Şöyle dolu dolu iki yemek kaşığı kuru nane koyuyorum.
Yaprağın tuz oranını düşünerekten, yaprağım tuzlu, o yüzden yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar tarçın, karabiber yine bir çay kaşığı kadar koyuyorum ve yine bir çay kaşığı kadar yeni bahar. Yeni bahar bizim zeytinyağlının, zeytinyağlı sarmanın olmazsa olmaz baharatı. Şimdi baharatları da artık verdiğimize göre bir tur karıştırıyoruz. Şöyle rengi hafif böyle siyaha döner. Buna eskiler kara dolma derler. Biraz yeni baharı bol olursa, baharatı bol olursa içi böyle birazcık esmerleşir, siyaha döner. İşte lezzet de oradan geliyor. Biz kara dolma tarifi veriyoruz, içi veriyoruz. Şimdi koyduğumuz pirinç oranı kadar suyunu verip artık iç malzemeyi kenara bırakıyoruz. Cızır, bızır ve inanılmaz bir baharat kokusu. Ya işte bu zeytinyağlının böyle bir bana yazı çağrıştırıyor, bilmiyorum yani. Tabii yaz kışı yenilecek bir şey bu da ama ben, ben daha çok yazın seviyorum. Böyle soğuk soğuk buzdolabından çıkartıp dişlerimi sızlatan bir soğuklukta yemeye bayılıyorum. Ha bu arada üstadlar kızarlar. Böyle bu kadar soğuk yenmez, zeytinyağlı bir tık kenarda durup oda sıcaklığına gelmesi gerekir derler. Ben soğuk yemeyi seviyorum. Evet, suyu da kaynadı. Artık tencerenin kapağını kapattım. Tam suyun çekmesi gerekmiyor. Biraz altını kapatıyorum. Hafif zaten kendi oranında olan bir suydu. Bu dinlenirken burada artık sarmanın diğer işlemlerine, yaprak işlemlerine başlıyoruz. Savaş, bu sarmaları nasıl saracaksın? İç sıcak, saramazsın. Tek tek oturup sarma mı yapacaksın? <laughs> Bu soruların cevabı hepsi burada. Daha önce ne yaptım arkadaşlar? Tavada güzel tek bir kurabiye yapmıştım tembeller için. Ee, tek tek oturup kurabiyeleri şekillendirmekle uğraşmamıştık. Birazcık işte zamandan tasarruf, biraz da emekten çalıp hemencecik kocaman bir tavanın içinde tek tencere kurabiye yapmıştık. Bu zeytinyağlı yaprak sarmada efendim tek tencerede yapacağımız sarılmayan tek porsiyon şey... <laughs> Aa, no, aa, <laughs> ekip fena bozuldu. Sey...
Esasında ben, ben zeytinyağlı dolma yiyeceğim zannediyordum. Börek değil.
<laughs> Aynı tadı, aynı keyfi alacaksın Metin ya. Ne oldu, bozuldu? Tamam o zaman bölüm bitti arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. <laughs> <laughs> Ya tabii ki ben burada size güzel bir iç tarifi verdim. Ben hiçbir zaman oturup tembel işi e, hepsini deli gibi size oturup saracak halim yok. Zeytinyağlı sarma zaten Anadolu'da bir terapi biçimidir, bir imece usulüdür. Bir düğünlerde, e, törenlerde, tören yemeklerinde, işte sünnetlerde e, aile hep beraber bir araya gelir ya da tanıdık eş dost kadınlar oturup beraber sararlar. Yani istiyorsanız bütün ekibi buraya alırım, hep beraber yaparız. Ne diyorsunuz? Var mısınız sen?
O tencereyi kapatmayı ben de yapardım zaten.
<laughs>
Ne varmış onu yapmakta?
Şimdi e, tencerenin içine asma yapraklarını, bu arada e, yaprakları suya koydum. Bir tuzu çıktı. Biliyorsunuz salamuralar bunlar biraz tuzlu oluyorlar. E, yaprakların damarlı kısmı içeriye kalacak, damarsız kısmı dışarıya gelecek şekilde sermeye başlıyorum. Yaprakların damarlı kısımları içeriye, yani bize bakacak kısmına gelecek. Bu damarsız kısımları da dışarıya gelecek şekilde tencerenin kenarlarına yaprakları bir bakıma sarkacak şekilde e, kenarlarına diziyorum. Metin Bey, evet bir sarma değil ama gördüğünüz gibi bunun da bir emeği ve bir şeyi var. İş.
Benim için büyük hayal kırıklığı.
<laughs> Metin, ben biliyorum sen doymazsın bir taneyle iki taneyle. Bu seni doyuracak. Kocaman bir tane alacaksın önüne, gayet güzel yiyip bitireceksin. <laughs>
Teşekkür ederim.
Kenarları dizdikten sonra hemen dip kısmına bir işlem uygulayacağım. Onu da size göstereceğim birazdan.
Zaten dibini yağlamadın.
Dibine yağ ve başka bir şeyler de koyacağız. Biliyorsunuz yaprak dibini tutabiliyor. Tencerenin kenarlarını, şu çevresini böyle bir yaprakla kapadım. Şimdi tencerenin dibine birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Çok az. Zaten zeytinyağlı sarmamızın içinde yeteri kadar var. Bu sadece dibini tutmasın diye. Yapraklar çabuk yanacağı için, kolay yandığı için dibine bir de patates koyacağım. Şöyle patates dilimliyorum. Bu da yanmasını bir bakıma da nişastasını verip zaten pirinçle beraber güzel kıvamlanmasını sağlıyor. Ve bir de aroma versin diye zeytinyağının tabii ki olmazsa olmazı limon. Dibine biraz da limon dilimleri koyuyorum. Tencerenin dibini de ayarladık. Artık komple bütün tencerenin tabanı e, yaprakla kaplanacak şekilde, yine aynı şekilde damarlı kısmı bize gelecek şekilde, damarsız kısmı tencereye gelecek şekilde dizmeye devam ediyoruz. Dışarıdan içeriye doğru.
Tencerenin dip, dip kısmını yapraklarla doldurduk. Artık iç kısmının yarısını koyup tekrar bir kat daha yaprak koyup daha sonra kapatacağız. Niye bunu yapıyoruz? Çok fazla eğer iç doldurursak, daha önce denedim, yani tek aşamada iki kat yapmazsak yaprak tadı o yeteri kadar gelmiyor. Daha çok böyle bir pilav tadına doğru gelmiş oluyor. Yapraktan daha çok yararlanalım. Her çatalda yaprak tadı gelsin diye iki kat yapacağım. Bu arada bu yaptığımız yöntem tabii ki şöyle de bir güzelliği var arkadaşlar. Yok işte yaprağım küçüktü, bu sarılacak kadar değildi, bu yırtıktı, işte bu çöp olmalıydı diye hani o zorlandığımız yaprak durumuna, yaprak kalite durumuna da bir çözümdür. Burada istediğiniz yaprağı kullanabilirsiniz. Yani sarılmayacak durumda olan bile çöpe atmanız gereken küçük yırtık yaprakları bile burada kullanabilirsiniz bu yöntemle. Dolayısıyla biz buna belki de yaprak sarma dememeliyiz.
Yaprak kapama demeliyiz.
Seyircimi de üzmeyelim. Yaprak kapama demeliyiz. <laughs> Ama sonuç olarak aynı tadda, aynı ve lezzette, aynı keyifte. Ee, evet, dediğim gibi annemizin sarmasının yerini tutmaz. Bir de bunun
Armağan Bey'in fikrini çok merak ediyorum.
Allah'tan Armağan Bey yok oyunda arkadaşlar. O yüzden biz çaktırmadan <laughs> seyirci de zaten sormuştu olur mu olmaz mı diye. Biz bu yöntemle güzel bir gösterelim. Şimdi bir kat iç malzemeyi serdim. Tekrar yine aynı şekilde bir kat yaprak seriyorum. Bir katı da çıktık ve bu son malzemeyi de artık üzerine yaydık mı bu işlem tamamdır. Gördüğün gibi Metin, hani iç malzeme sıcak da bunun soğumasını bekleyelim, tek tek saralım gibi bir eziyetten de sizi kurtarmış oluyorum. Ben burada habire sayıyorum ki hani <laughs> yöntemim kabul görsün ve herkes sahiplensin bu yöntemi.
Yaprak sarma değil, yaprak kapama.
Kapama. <laughs>
Evet. Hayal kırıklığı.
Hayal kırıklığı mı?
Hayal kırıklığı.
Yapmayın ya, bir tadına bakın ya.
Şefim yaprağı sayma dediniz. Bir de ben on dakikada yaprak sarma nasıl olur diyorum.
Sonuçta sarıyorum işte, bu bir tencere şeklinde bir sarma. Dev bir sarma.
Armağan Bey. Armağan Bey'i görüyor musunuz Armağan Bey?
<laughs>
Yaprak kapama.
Bölümün ismini lütfen yaprak kapama olarak değiştirmeyelim. <laughs> Sonra ilgi çekmez, tık alamayız arkadaşlar. Zeytinyağlı sarma bu.
Yok, on dakikada yaprak sarma.
<laughs> on dakikada mı? Kaç dakika oldu bu arada sürem yönetmenim?
on dokuz.
on dokuz dakika. Bu arada bitirdim artık işlemi arkadaşlar. Yaprakları da kapattık üstünü. Şimdi bu sarkıttığımız, tıpkı hani börek de yapıyoruz ya e, tavada. Onun gibi yaprakları da üzerine kapatıyorum.
Yönetmenim siz bir şey olmuşsunuz, bir cesaret gelmiş size, bir oradan bir devamı konuşuyorsunuz şu an. Kimin tarafındasınız lütfen? Onu bir bilelim de ondan sonra.
Armağan Bey'in tarafında o.
Neden Armağan Bey'in tarafındayım?
Sen güvenme Savaş sakın Armağan.
Tamam okey, yani maaşının kaç iki katını veriyorum. <laughs>
Veriyorsun. Aa. İki katını veriyorsun.
Süreye tut, süremi geçiyorum arkadaşlar, lütfen lafı tutmayın. Evet. <laughs> Tek tencere yaprak sarmamız hazır. Şimdi koymuş olduğumuz su miktarı kadar yine pirinçlere su ekliyorum çekeceği kadar. Bunun yarısı kadar daha koymanız lazım. Yani bir normalde pirinç içini hazırlarken bir ölçü koymuştuk. Bir buçuk ölçüde pişerken koymak lazım. Çünkü onun bir kısmı da buharlaşıyor. Yarım ölçü daha koyuyorum. Artık bunun üzerine yağ vesaire koymaya gerek yok. Zaten içi yeterince yağlı. Bunun üzerine şimdi biliyorsunuz tek parça olduğu için kaynarken e, dağılabilir, atabilir. Üzerine mutlaka bir tabak koymak lazım. Tabak koyup üzerinde kapatıyoruz. Ateşe koyuyoruz. Yaklaşık otuz otuz beş dakikada suyunu kontrol edeceğim.
Aa. Tembel yemeği otuz beş dakika pişme.
Bu ya bu keyfe keder. Bu bir yaz keyfi ya. Bırakın arkadaşlar ya. Yaz için özel bir menü bu ya. Zeytinyağlı yaprak sarma başka türlü nasıl pişebilir?
Bayağı yemede yanında yapacak.
<laughs>
Allah sana.
Armağan'ın bölümleri daha kısaydı bu bölüm. Bu bölümde torpil istiyorum. Çünkü zeytinyağlı sarma yapıyoruz. Bir Türk klasiği yapıyoruz arkadaşlar. Üstadlar kızacaklar Türk klasiği tek tencerede yapıyorsun diye. <laughs> Ateşe koydum. Kaynadıktan sonra yarıya kısıyorum. otuz beşinci dakikada suyunu kontrol ediyoruz. Eğer suyunu çekmişse birazcık daha kaynar su ilavesiyle yaklaşık kırkıncı kırk beşinci dakikada pişmiş oluyor yapraklar ve artık pirinç de suyunu çekip iyice demlenmiş oluyor. Bu arada zeytinyağlının en güzel yenme şekli, zamanı, en güzel yenme zamanı tabii ki de birazcık soğuduktan sonra buzdolabına alıp buzdolabında bir gün bekletmedir. Bir gün bekleyince dinlenmiş o baharatlar, aromalar hepsi birbirine geçer. Hep derler ya annelerimiz de buzdolabında beklemiş, helmelenmiş bir zeytinyağlı barbunya, bir zeytinyağlı fasulye daha da güzel olur. O yüzden bunu dinlendirip ertesi gün yemenizi tavsiye ederim. Ocaktayız. Pişmeden sonra bakalım ne durumdayız. Sunuma geçiyoruz. Zeytinyağlı yaprak <laughs> sarmamız ve kapamamız pişti. Sonra biz onun altını kapadık, güzelce dinlendirdik. Oda sıcaklığına geldi, buzdolabına attık. Sonra biz burada yataklarımızı serdik. Ekipçe burada uyuduk. Bir gün geçti üzerinden <laughs> ve artık servise hazır. Tamamen tembel yemeklerinin formatı dışında, evet biliyorum. Ama olsun ya, bir, bir de böyle olmasın mı?
Ha, teşekkür ediyorum desteğiniz için. Bir tek Metin destek vermedi. Çünkü ağzı dolu her zamanki gibi obur yemek yiyor. Evet, şu tabağı kaldırmak en sıkıntılı nokta. Bir tabağı aldık mı? Bu arada dolapta da dinlendirdik. Hemen şöyle ters çevireceğim. Suyunu tam çekmişti zaten bu arada. Hiç müdahale etmedim ben. Hoppa! Yes! Aynen dediğim gibi. <laughs> O vay vay vay, tebrikleri aldım. E, hak ettik bunu yani. Sonuç olarak sarma olmasa da kapama şeklinde bir zeytinyağlı çıkardık. Şimdi lezzet kısmında zaten ben iddialıyım. Orada bakalım ne olacak. Dediğim gibi bu dibine serdiğimiz, evet, bu limonlar, patatesler bu yanmayı korudu. Yani yaprak çünkü zaten çok hassas ve hemen çabucak yanabilen bir malzeme. Annelerimiz de altına zaten o artık yaprakları sererler. Burada patates ve limon kullanılmayacak durumda. Artık onları kullanmıyoruz. Onlar hafif karardılar çünkü. Hemen üzerine birazcık ben şurada yıkamış olduğum taze limondan da biraz hem dekor hem de birazcık daha ekşilik vermesi için. Çünkü zeytinyağlıya zaten çok yakışır limon. Üzerine biraz limon koyuyorum. Hep beraber tadıma gidiyoruz.